İkinin e, göstergelerine benziyor.
Kaç para basıyor bu? Kaç basıyor bu?
Kaç basıyor bu? üç yüzün üstüne çıkıyordur.
Kaç para?
iki yüz yirmi iki yüz bin civarı.
iki yüz bin. Araba alırım ya.
Kura göre değişiyor. Bir gün iki yüz bin, bir gün iki yüz yirmi bin, öteki gün iki yüz elli bin. Değişiyor abi.
on bin lira vermem.
Evet. on bin lira verilir mi verilmez mi? Sizi takdirinize bırakıyoruz. Kawasaki Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar.
Çift silindirden herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün de ölmedik.
<laughs>
Şu anda Necat abinin dükkanı Necat Moto'dayız. Arkası Kawasaki cenneti. Makineyi gördük. Gidecekmiş, hemen yakalayıp ufak bir detaylı bir şekilde anlatalım, kapatalım dedik.
Bu Türkiye'ye gelen ikinci Z H iki arkadaşlar. Bunu da satıldı. Bundan sonraki gelecek olan da satıldı. İnşallah bir dahakini ben <laughs> alacağım kısmetse. Net iki yüz beygir güç üretiyor ve yüz kırk üç Newton metrede torku var. Bunu da nasıl yapıyor? dokuz yüz doksan sekiz C C'lik motorunda süper şarjla yapıyor. Süper şarj havayı sıkıştırıyor, bir şeyler yapıyor. Detaylı video incelemesinde çalışma prensibini de anlatacağız. Bu motorla da H iki ailesi tamamlandı diyebiliriz.
Telsiz gaz koymuşlar.
İşte göstergelerimiz, hız sabitleyici, çekiş kontrol, quick shifter, up down, her şey var bunda. Detaylı olarak anlatacağız. Sence nasıl şekli?
Bunu Z binden yakışıklı diyemem makinaya.
Beğendin mi sen?
Biraz evet çirkin kral, kral olmuş. E, ama bunda e, dikkatimizi çeken bir özellik var. Mesela o çok değişik geldi bize. Hani bunu çevirdiğimiz zaman kafa dönmüyor, gidon dönüyor. Diğer naked'larda öyle değil mesela. Bu o anlamda hoşumuza gitti. Ama e, gideri var şimdi bir H iki yani sonuçta baktığımız zaman.
<laughs> Mekanın sahibi yerli.
Ee,
Kawasaki yine yaptı, vurdu yani kafalarına böyle.
bizim ülkemizde biraz eleştiriyor, eleştiriliyor Kawasaki aslında ama yaptığı zaman da noktayı koyan makineler yapıyor. Bu da onlardan biri olmuş. Hani e, tasarım anlamında tartışılır ama güç anlamında tartışılmaz.
Şimdilik aslında diyeceklerimiz bu kadar. Sonrasında detaylı videoda yine anlatacağız her şeyini. Daha detaylandıracağız. Size de böyle bir ağzınıza bal çalalım dedik hemen böyle hızlıca. Bayağı bir bana çalındı aslında.
Evet, sana çalınır Naked seven biri olarak.
<laughs> Aha. Kendinize çok iyi bakın.
Şimdilik bizden bu kadar.
Bu yüzden hoşça kalın.
Hoşça kalın.